Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal T V Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
İngiliz Bakan Çin'de Uygur sorununa değindi. İngiltere Dışişleri Bakanı James Cleverly Çin ziyaretine otuz Ağustos'ta başladı. Bu ziyaretiyle beş yıl aradan sonra Çin'i ziyaret eden ilk İngiltere Dışişleri Bakanı. İngiltere'den en son Theresa May'in başbakan olduğu dönemin Muhafazakar Parti hükümetinin Dışişleri Bakanı Jeremy Hunt Temmuz iki bin on sekizde Çin'i ziyaret etmişti. Radyo Fransa International haberine göre çarşamba günü İngiltere Dışişleri, Milletler Topluluğu ve Kalkınma İşlerinden sorumlu Devlet Başkanı James Cleverly, Çin Dışişleri Bakanı ve Çin Komünist Parti Merkezi Komitesi Siyasi Büro üyesi Wang Yi ile görüştü. Bakan Cleverly, görüşmede Çin'le bağları sürdürmenin önemine dikkat çekerek iklim değişikliğinden salgınların önlenmesine, ekonomik istikrarsızlıklardan nükleer silahların yayılmasına kadar birçok önemli küresel sorun Çin olmadan çözülmez ifadelerini kullanırken, dünyanın ikinci büyük ekonomisi olan Çin'i yalnız bırakmanın yanlış olduğunu ve Birleşik Krallığın Çin'le yakınlaşması gerektiğini vurguladı. Pekin'deki ikili görüşmelerinde Rusya-Ukrayna savaşını ve Güney Çin Denizi'ndeki gerilimleri örnek vererek Çin'in küresel güvenlik açısından sorumlu davranmasının önemine işaret eden Cleverly, ayrıca Çinli yetkililere soykırım altındaki Uygurların durumu ve Tibet'teki insan haklarına dair yükümlülüklerini hatırlattı. Hong Kong'un özerk yönetim yapısının aşılmasına dair endişelerini de dile getirdi. Ayrıca Tayvan Boğazı'nın barış ve istikrarının uluslararası toplum açısından önemini vurgulayan İngiliz Bakan, Çin'i İngiliz milletvekillerine yönelik yaptırımları kaldırmaya çağırdı. Öte yandan İngiltere Dışişleri Bakanı Çin'de temaslarını sürdürürken İngiliz Avam Kamarası Dışişleri Komitesi otuz Ağustos'ta yayınladığı bir raporda Tayvan'ın bağımsız bir devlet olduğunu, kalıcı nüfusu ve diğer ülkelerle diplomatik ilişkiler kurabilme vasfı olan ve devlet olmak için gereken tüm niteliklere sahip olduğunu, sadece daha fazla uluslararası tanınırlık kazanması gerektiğini vurguladı.
Konuyla ilgili basın toplantısında konuşan Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, İngiltere Dışişleri Bakanı ve Çinli yetkililerin ikili ilişkiler ve uluslararası konuları görüştüğünü belirterek, Çin tarafın İngiltere'nin karşılıklı saygı ilkelerine uymasını umduğunu, Hong Kong, Doğu Türkistan ve Tibet meselesinin Çin'in iç meselesi olduğunu, Tayvan hakkında sorumsuzca atılan her iddianın bağımsızlık yanlılarına yanlış sinyaller göndereceğini, İngiltere'nin bundan vazgeçmesi gerektiğini ifade etti. Endonezya'da seksen sekiz Çinli tutuklandı. Endonezya polisi seksen sekiz Çin vatandaşını telefon ve internet üzerinden sınır ötesi aşk dolandırıcılığı yaptıkları gerekçesiyle gözaltına aldıklarını duyurdu. Yetkililer bir ihbar üzerine aralarında beş kadının da bulunduğu seksen sekiz şüphelinin Batam adasında gözaltına alındığını açıkladı. Polis sözcüsü şüphelilerin bir telefon ve online aşk dolandırıcılığı topluluğunun üyeleri olduğuna inanıldıklarını söyledi. Polis yetkilisi söz konusu kişilerin hedeflerinin çoğunun insani duygularını manipüle etmelerinin ardından para transferi etmek için kandırılan Çinliler olduğunu aktardı. Şüphelilerin Ocak'tan bu yana turist vizesi kullanarak Çin'den Endonezya'ya üçer aylık sürelerle geldiklerini aktaran polis yetkilisi, Çin'in şebekelerini çökertmesinin ardından bu kişilerin suçları Endonezya'da işlediklerini söyledi. Yapılan ön soruşturma kapsamında topluluğun yılbaşından beri faaliyet gösterdiğinin ve Çin'de yüzlerce kurbanı tuzağa düşürdüğünün ortaya çıktığı, ancak ne kadar para topladığının belli olmadığı ifade edildi. Soruşturmanın devam ettiği ve gözaltına alınanların Endonezya'dan sınır dışı edilmelerinin planlandığı belirtildi. Endonezya polisinin şüpheleriyle ilgili göçmenlik yetkilileri ve Çin Kamu Güvenliği Bakanlığı ile yakın işbirliği içinde olduğu kaydedildi. Çin, A B D'nin Tibet politikasına karşılık verecek. Çin yönetimi A B D'nin Tibet bölgesinde sözde yerli etnik azınlığa mensup yaklaşık bir milyon çocuğun yatılı devlet okullarında zorla asimilasyona maruz kalmasında rolleri olduğu gerekçesiyle Çinli yetkililere getirdiği vize kısıtlamalarına karşılık vereceğini bildirdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Pekin'de düzenlenen günlük basın toplantısında A B D'nin vize tedbirlerinin Çin'in iç işlerine açık müdahale olduğuna işaret ederek kararı kategorik olarak reddettiklerini belirtti.
A B D'nin olgulara aldırmadan Tibet hakkında üretilmiş yalanlara dayanarak Çinli yetkililere yasa dışı yaptırım uyguladığını savunan sözcü Wang, Çin'in mutakabiliyet esasına dayalı olarak Çin'i bu konuda karalamak amacıyla dedikodular yayan ve uzun süredir Tibet'le alakalı meselelere müdahil olan bazı A B D vatandaşlarına vize kısıtlaması getireceğini ifade etti. Wang, vize kısıtlaması uygulanacak kişilerin kim olduğunu açıklamazken, Washington yönetiminde Tibet hakkında deformasyon yaymaya ve Tibet'le alakalı sorunları Çin'in iç işlerine karışmak için kullanmaya son vermesi çağrısında bulundu. A B D Dışişleri Bakanlığı yirmi iki Ağustos'ta Çin'in Tibet bölgesinde Doğu Türkistan'dakine benzer siyasetle sözde yerli etnik azınlığa mensup yaklaşık bir milyon çocuğun yatılı devlet okullarında zorla asimilasyona maruz kalmasına neden olan Çinli yetkililere vize kısıtlaması uygulanacağını duyurmuştu. Bakanlık vize kısıtlaması uygulanacak yetkililerin isimlerini açıklamıştı. Çin ise Doğu Türkistan'daki sistematik soykırımı yalanladığı gibi A B D'nin yalanlar uydurduğunu, dedikodu çıkardığından bahsediyor. Birleşmiş Milletler küresel asimilasyona dikkat çekmişti.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.